Arkadaşlar Polonya'dan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Şu maskeyi bir oturtamadık. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzun konusu canlı yemler olacak. Pet Shop'a doğru gidiyorum. Canlı yem alacağım arkadaşlar. Hem de aldığım canlı yemleri gö- göstermiş olacağım. Çeşit, her çeşidinden alacağım arkadaşlar bu sefer. Görmeniz açısından. Çünkü bayağı bir çeşidi var sanırım. altı yedi çeşidi var arkadaşlar. Yağmurlu, yağmurlu bir gündeyiz. Arkadaşlar burada saat şu an üçe çeyrek var. Hava neredeyse kararmak üzere. Buranın havası da böyle. Avrupa biraz erken soğuyor. Gerçi Avrupa devamlı soğuk da görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar kalın giyindim. Yağmurlu ve biraz soğuk hava. Evet arkadaşlar burada benim evimin yakında görüyorsunuz Antalya Kebap. Evimin yakınlarında açılacak yakında. İki şubesi var, bu üçüncü şubeleri. Evet, Pet Shop'a doğru. Pet Shop da evime çok yakın arkadaşlar. Pet Shop da evime çok yakın. Evet arkadaşlar şimdi Pet Shop'un karşısındayım. Orayı da bir göstereyim size. Görüyorsunuz arkadaşlar şurası, şurası Pet Shop. Arkadaşlar e, videoyu burada keseceğim. Pet Shop'a gir, Pet Shop'a girdiğim zaman devam edeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar Pet Shop'a geldim. E, ben kendisini hazırlattım. Arkadaşlar dondur, dondurulmuş dondurulmuş yem aldım yavrular için. Evet, bir de can, canlı yem alacağım. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin anlamı e, amacı sizlere aldığım canlı yemleri göstermek. Evet, grindal kurdu. Kan kurdu. Evet, Artemia tak mı?
Tak.
Artemia. E, yeşil taki czerwoną malutki. Malutki taki.
Yy, sprzedałem Tubifex.
Tak.
Tu jest Dafnia.
E, su piresi arkadaşlar bunu da alacağım.
Oczlik.
Yani almamın nedeni çeşitleri görmeniz.
Wodzień, biała larwa komara, szklarka.
Arkadaşlar bu da sanırım e, sinek lavrası sanırım. Nasıl söyleyeyim size? Kafa siyah nokta var. Gövdesi beyaz, şeffaf. Bunu da alacağım. A jeszcze byli taki malutki czerwonym.
Nie mam, nie mam.
Nie ma. Arkadaşlar e, bir çeşit daha vardı.
Sprzedałem.
O yok şu an. Onda e, ufak ufak kan kurduydu sanırım. O kalmadı. Evet, su piresi. Bir su piresi daha alalım. Benim su pirelerin içine aşılarım. Ee, bir tane daha kan kurdu alalım. Hatta bir tane de grindal kurdu alalım. Evet arkadaşlar, canlı yemler burada bu şekilde satılıyor. Ee, Almanya'dan Ahmet Ahmetov abim bilir. Sanırım orada da bu şekilde satılıyor. Bir ara göstermişti. Evet, canlı yemleri bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Tek kullanımlık. Ve bunları ben aldım arkadaşlar. Hem videonun konusu diye aldım. Görmeniz açısından. Hem de dolaba koyacağım. Zaten balıklarıma ara ara balıklarıma vereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz paket aldım. Bu da e, yavrular için dondurulmuş yem arkadaşlar. E, bu, bunun fiyatı bunun fiyatı arkadaşlar e, iki dolar. Bunun fiyatı iki dolar. Fiyatlarını da söylemiş olalım. Sadece şunun fiyatı iki dolar. Şunların fiyatını da arkadaşlar birazdan birazdan size evde olduğum zaman açıklamalı anlatacağım arkadaşlar. Yani çok bence çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Bilmiyorum, bunun şeyine göre çok pahalı bir şey değil. Birazdan size onları da göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle balıkları göstereyim. Burada bir deniz akvaryumu var. Bunu da göstermiş olalım. İçinde bir tane balık, bir tane var, bir tane sanırım. Burada bir diskus tankı var. Arkadaşlar bu, bu diskuslara üç yüz dolar istiyor. Eşlermiş. Yalnız ben diskus çok ağır balık. Beslemesi zor. Ben beceremem diye almıyorum. Evet, burada melekler var. Burada betalar var. Evet arkadaşlar. Ha, bir tane de bizim müdürün kızına müdürün kızına bir hediye hamster kafesi sipariş verdim. Yalnız bu büyük. Ben daha ufağını sipariş verdim. Gelmemiş daha. A klatka już nie mam, tak?
Jeszcze nie mam.
Dobra. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben ödemesini ödemesini yapacağım. Evde videoya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm. E, eve geldim. Aldığım canlı yemleri tanıtayım size. Arkadaşlar iki paket su piresi aldım. Elimde çok mevcut ama ben videonun konusu olduğu için iki paket aldım. E, iki paket kan kurdu aldım. Arkadaşlar e, bir paket Artemia aldım.
Bir paket grindal kurdu aldım. Arkadaşlar iki paket de şundan aldım. Ya, göstermeye çalışayım ama bir türlü nasıl gö- nasıl yapacağız bunu ya? Arkadaşlar gövde beyaz, kafa siyah. Yani gövde beyaz, kafa siyah. Ya kurt gibi bir şeyler ama kurt da değiller arkadaşlar. Sanırım bir bir çeşit sinek lavrası bu da. Yani gövde gövde şeffaf. Gövde şeffaf, kafa siyah arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunların maliyetiyle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Ben T L bazında kaç paket? iki, dört, altı, sekiz paket arkadaşlar. T L bazında bana kaça mal olduğunu söyleyeceğim size. Arkadaşlar şu bu sekiz paket yem bana T L bazında e, otuz liraya mal oldu aşağı yukarı. Aşağı yukarı otuz liraya mal oldu. Allah Allah, balıklar orada ne buldu yiyorlar ya. Aa, dip yemi atmıştım gece, balıklar onu buldu yiyorlar arkadaşlar. Neyse e, konuyu dağıtmayayım. Arkadaşlar dediğim gibi e, konumuz canlı yem. otuz liraya mal oldu arkadaşlar. Burada canlı yemleri bu şekilde satıyorlar. E, Aquarium Work kanalı Ahmet Ahmetov abim Almanya'da yaşıyor biliyorsunuz zaten, çoğunuz tanır kendisini. O da bir ara bir videosunda görmüştüm. Orada da sanırım e, canlı yemler şöyle şu şekil paketlerde satılıyor. Hatta paketlerde aynı. Orada da bu şekilde satılıyor. Onu da gördüm Ahmet abinin bir videosunda. Durumlar bu arkadaşlar. Yani kullandığım canlı yem çeşitlerini göstermek istedim. Elimde zaten su piresi var mevcut. Sanırım hiç de bitmeyecek çünkü niye diyeceksiniz? Arkadaşlar e, yeşil su var elimde. Elimde yeşil su var. Buraya atıyorum ara ara ve bir tane şu şekilde bir kap buldum. Bir tane daha getireceğim. Unuttum arkadaşlar. İş yerinde unuttum. Ona da aşılama yapacağım. Hatta bu aldığım su pirelerini büyük ihtimalle ona aşılarım. Yeşil suyla beraber. Yani canlı yem sıkıntısı çekmiyorum arkadaşlar. Çok şükür. Hem elimde var hem de ara ara çeşit. Arkadaşlar grindal kurdunu e, nerede? Şu grindal kurdunu yani gözlemledim. Balıklar bu kurda bitiyor arkadaşlar. Kan kurdu grindal, ama grindal kurdunu arkadaşlar bitiyorlar. Yani öyle bir saldırıyorlar ki İnşallah arkadaşlar e, zaten en son videomda da en son videomu izlerseniz göreceksiniz arkadaşlar. Orada canlı yem, canlı yem atmıştım. Ama ileride gene bu şekilde videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani canlı yem videoları çekeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Ee, havuz başında kapanış yapalım. Ee, vatoz balığını göstermeyi çok isterdim ama strese girmesinden korkuyorum arkadaşlar. İnanın ışığını açmamaya çalışıyorum. Ee, Mehmet Emir kardeşim, Akvaryumcu kanalı Muhammed abi, e, bayağı kişiye yazdım. Çok özür diliyorum. Buradan devamlı rahatsız ediyorum herkesi. Onlara sordum. Fazla ışık tutmamak gerek. Yav, e, yumurtaları atmasın diye. O yüzden arkadaşlar sadece yem atıyorum oraya, kaçıyorum. Kendim bile akvaryum başında durmuyorum. O yüzden kısa bir süre büyük tankı göstermemeye karar verdim. Biraz arkadaşlar e, bekleyeceğim. İnşallah yavrular çıkarsa, yavrular çıkarsa ondan sonra oradan yeni görüntüler alacağım. Evet, havuzda da son durumlar böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Polonya'dan herkese selamlar, saygılar, hayırlı hobiler dilerim.